Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de zarf tümleci eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluklarını işleyeceğiz. Bu tip anlatım bozukluklarında arkadaşlar genellikle birinci yükleme ait olan dolaylı tümleç, nesne gibi tümleçler ikinci cümlenin, yani ikinci cümlenin de zarf tümleciymiş gibi kullanılır. İşte bu tip durumlarda arkadaşlar zarf tümleci eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozuklukları meydana gelir. Şimdi örneklerimizi işleyince ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. İlk örneğimize bakalım. Yeni yetişen sanatçılara yardım eder, ilgilenirdi. Evet arkadaşlar. Yardım etmek birinci cümlemizin yüklemi. İlgilenmek ikinci cümlemiz. Yardım eder. O kime yardım eder? Yeni yetişen sanatçılara. Arkadaşlar burada yeni yetişen sanatçılara birinci cümlemizin dolaylı tümlecidir. Ancak arkadaşlar yeni yetişen sanatçılara dolaylı tümleci ilgilenmek yüklemine de bağlanarak zarf tümleci gibi kullanılmış. Bakın yeni yetişen sanatçılara yardım etmek, buraya kadar bir sorun yok. Ama yeni yetişen sanatçılara ilgilenirdi gibi bir anlam çıkıyor. Bakın ortak kullanılmış. Yeni yetişen sanatçılara ilgilenirdi. Ama bunun doğrusu şu şekilde olmalıdır arkadaşlar. Yeni yetişen sanatçılara yardım eder, yeni yetişen sanatçılarla ilgilenirdi. Doğrusu bu şekilde olması gerekirdi. Ama biz buraya tekrar etmemek için onlarla zarf tümlecini getirirsek kulak tırmalamaz. O zaman cümlemizin son halini ve doğru biçimini yeniden okuyalım. Yeni yetişen sanatçılara yardım eder, onlarla ilgilenirdi. Yani şuraya arkadaşlar onlarla zarf tümlecini getirmemiz gerekiyor. İkinci cümlemize geçelim arkadaşlar. Bir daha seni görmek ve karşılaşmak istemiyor. Evet. Arkadaşlar görmek yüklemciğine seni nesnesi bağlanmış. Seni görmek. Tamam, burada problem yok. Bir daha seni görmek. Ama arkadaşlar seni nesnesi asıl yükleme de bağlanmış. Yani karşılaşmak istemiyor yüklemine de bağlanmış.
Seni karşılaşmak istemiyor gibi bir anlam çıkıyor. Birinci yüklemcik için uygun buradaki nesne ama ikinci yüklem için, yani asıl yüklem için uygun değil. Öyleyse arkadaşlar buraya bir, işte tam şuraya arkadaşlar yeni bir zarf tümleci getirmemiz gerekiyor bizim. O zaman cümlemizin doğru biçimi nasıl olacak? Bir daha seni görmek ve seninle karşılaşmak istemiyor. Yani arkadaşlar tam şuraya seninle karşılaşmak istemiyor biçiminde düzeltmemiz gerekir bu cümleyi. Üçüncü cümlemize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlarını aradı, sonra buluştu. Evet. Arkadaşlar görüldüğü gibi yine sıralı bir cümle bu. Çünkü iki tane yüklemimiz var. Aradı yüklem, buluştu yüklem. Aradı. Kimi aradı? Arkadaşlarının adı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu nesnedir. Bu nesne ikinci yüklem içinde kullanılmış. Arkadaşlarını buluştu gibi bir anlam çıkıyor. Ama biz arkadaşlarını buluştu demiyoruz değil mi arkadaşlar? Ne dememiz gerekiyor? Arkadaşlarıyla buluştu dememiz gerekiyor. Yani arkadaşlar şu sonra sözcüğünden sonra arkadaşlarıyla ya da onlarla buluştu dememiz gerekiyor. Evet, sonraki örneğimize geçelim arkadaşlar. Kötü bir beste yaptığımda beni eleştirir ve tartışırdı. Evet. Arkadaşlar bu yine bir önceki cümlemizde olduğu gibi burada da iki tane yüklemimiz var. Ve bu sıralı bir cümledir arkadaşlar. Eleştirir. Kimi eleştirir? Beni eleştirir. Beni arkadaşlar burada nesnedir. Yani birinci cümlenin nesnesidir. İkinci yüklem için arkadaşlar beni tartışırdı diyebiliyor muyuz arkadaşlar? Evet, beni tartışırdı diyebiliyor muyuz? Şuraya beni getirebiliyor muyuz? Hayır. Öyleyse arkadaşlar buraya bir zarf tümleci getirmemiz gerekiyor. Çünkü ortak gibi kullanılmış ama ortak kullanamıyoruz. O zaman tartışırdı yükleminden önce benimle tartışırdı dememiz gerekir. Yine arkadaşlar bu cümlemizde de zarf tümleci eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır diyoruz. Evet. Örneklerimizi çözmeye devam edelim. Senin sorunlarını çözmeye çalışıyor, başa çıkmak için uğraşıyoruz. Evet. Yine arkadaşlar çözmeye çalışmak ve uğraşıyoruz yüklem arkadaşlar. Bu cümlede yine iki tane yüklemimiz var.
Birinci cümlede arkadaşlar bakın çözmeye çalışıyor. Senin sorunlarını çözmeye çalışıyor. Neyi çözmeye çalışıyor? Senin sorunlarını. Buradaki arkadaşlar senin sorunlarını sözcük grubu nedir? Nesnedir. Ancak arkadaşlar senin sorunlarının nesnesi ikinci cümlenin yani uğraşıyoruz yükleminin zarf tümleci gibi kullanılmış. Cümlemizin bakın ortak olduğu için tekrar bir okuyalım. Senin sorunlarını çözmeye çalışıyor. Senin sorunlarını başa çıkmak için uğraşıyoruz. Yani böyle bir anlam çıkıyor ortak kullanıldığı için. Ama böyle diyemeyiz değil mi? Öyleyse ikinci cümleye arkadaşlar ikinci cümle bir zarf tümleci istiyor. Buraya bir zarf tümleci getirmemiz gerekiyor. O halde zarf tümleci getirerek cümlemizi tekrar okuyalım. Senin sorunlarını çözmeye çalışıyor. Başa çıkmak için senin sorunlarınla uğraşıyoruz. Ya da onlarla uğraşıyoruz biçiminde demek gerekir. Şuraya da getirebilirsiniz arkadaşlar. Buraya da getirebilirsiniz. Testte artık nasıl karşınıza çıkarsa. Evet. Sonraki örneğimize geçelim arkadaşlar. Her zaman senin yanındayım. Seni yalnız bırakmayacağım. Evet arkadaşlar. Senin yanındayım. Yüklem. Bu cümlenin zarf tümleci hangisidir arkadaşlar? Her zaman. Biliyorsunuz arkadaşlar ne zaman sorusunu sorabiliyorsak orada bir zarf tümleci vardır diyoruz. Her zaman zarf tümleci arkadaşlar ikinci yüklem içinde ortak kullanılmış. Tıpkı yukarıda olduğu gibi ortak kullanım söz konusu. Cümlemizi bir bütün olarak okuyalım şimdi. Uygun mu değil mi bir bakalım. Her zaman senin yanındayım. Her zaman seni yalnız bırakmayacağım. Evet. Şuraya her zaman da getiriyoruz ama olmuyor arkadaşlar. Neden? Her zaman olumlu bir zarf tümlecidir. Dolayısıyla olumlu zarf tümleci olumlu yüklemler için kullanılır. Ama bırakmayacağım olumsuz bir yüklemdir. Öyleyse buradaki her zaman olumlu zarf tümlecini olumsuz bir yüklem için kullanamayız. Buraya olumsuz bir zarf tümleci, olumsuz anlam katan, cümleye olumsuz anlam katan bir zarf tümleci getirmemiz gerekiyor. Bu zarf tümleci ne olabilir? Hiçbir zaman olması gerekiyor arkadaşlar. İşte tam şuraya arkadaşlar hiçbir zaman zarf tümlecini getirmemiz gerekiyor. Cümlenin doğru biçimini yeniden okuyalım. Her zaman senin yanındayım, hiçbir zaman seni yalnız bırakmayacağım biçiminde olması gerekiyor. Evet, son örneğimizi okuyalım arkadaşlar.
Hiçbir zaman kendini düşünmedi, ailesinin mutluluğu için çalıştı. Arkadaşlar bu da yukarıdaki anlatım bozukluğuna benziyor. Hiçbir zaman arkadaşlar olumsuz bir zarf tümlecidir. Yani cümleye olumsuz anlam katan bir zarf tümlecidir arkadaşlar. Düşünmedi birinci yüklemimiz, çalıştı ikinci yüklemimiz arkadaşlar. Hiçbir zaman kendini düşünmedi arkadaşlar. Buraya kadar bir sorun yok. Ancak şuradaki hiçbir zaman arkadaşlar çalışmak eylemi içinde ortak kullanılmıştır. Bakalım ortak kullanılabiliyor mu? Cümlemizi bir tümden okuyalım, deneyelim bir arkadaşlar. Hiçbir zaman kendini düşünmedi, hiçbir zaman ailesinin mutluluğu için çalıştı. Oldu mu arkadaşlar? Olmadı tabii ki. O zaman arkadaşlar tam şuraya yeni bir zarf tümleci getirmemiz gerekiyor. Yani cümleye olumlu anlam katan bir zarf tümleci getirmemiz gerekiyor. O zaman bu zarf tümleci ne olabilir? Tabii ki arkadaşlar her zaman zarf tümlecini işte şuraya getirmemiz gerekiyor. Cümlemizin şimdi doğru biçimini ve son halini, anlatım bozukluğundan giderilmiş halini yeniden okuyalım arkadaşlar. Hiçbir zaman kendini düşünmedi, her zaman ailesinin mutluluğu için çalıştı.